Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Teamwork Puzzle oynuyoruz. İkinci bölümü arkadaşlar lazım. Roblox'ta şimdi ay arkadaşlar hayır. Burada ekip arkadaşlar çalışması ve öldük. Arkadaşlar hızlı geçmemiz lazım bir de şunları. Of ya. Ama arkadaşlar ya. Ha arkadaşlar ya daldım ya. Arkadaşlar daldım ama olmaz böyle. Hem de düşüyorum. Neyse arkadaşlar. Ah, abi sen bir geç, tamam mı? Sonra ben geçeyim. Sonra da öleyim mi? Arkadaşlar bence buradan çıkalım. Arkadaşlar ya neden dalıyorum? Arkadaşlar aa. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Yani buradan bir kazanacağız. Bu yeri neyse arkadaşlar bir şey söylemiyorum. Ama arkadaşlar gördünüz mü? Ben sıkıştım burada. Duvarın arkasına bakayım. Şimdi çıkıyoruz. Hadi sen geç. Yeşil aç bana. İyi tamam ben açayım sana. Arkadaşlar ben o kişiye şimdi yeşil açmalıyım. Ah. Aa, arkadaşlar şimdi o abiyi çıkartıyoruz. Dalmışım ya. Abi burada mısın? Tamam arkadaşlar ya dalmayayım ya, dalmayayım ya. O abiyi açtık şimdi. Heh, geldi.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ha, o kızı orada bırakacağız. Aa, arkadaşlar dalmayayım ya, yeter ya. Şimdi abinin yanına gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu yere geçeceğiz. Ha arkadaşlar ama hayır hayır, olmaz olmaz olmaz. Arkadaşlar nasıl çıktım gördünüz mü? Hop. Ama arkadaşlar hayır hayır sayılmıyor, hayır. Ama arkadaşlar ya. Of ya, hep dalıyorum bir de. Gıcık abi ya, git git. Arkadaşlar dalmayayım ya, dalmayayım ya. Like atarsanız dalmam belki arkadaşlar. Like atmayı unutmayın o yüzden. Abi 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 git. Arkadaşlar şu abiyi de bir dövebilsem iyi olur ya. Ama arkadaşlar ya. Git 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 sen git. Sen git. Arkadaşlar bak like hala like atmadınız ama ya. Olmaz böyle. Heh, şimdi belki like atmışsınızdır arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu abi hep beni trollüyor ama arkadaşlar olmaz böyle ya. Geri dön. Evet. Arkadaşlar bak hala like atmadıysanız like atın. Ha, arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz. 3 kişilikmiş. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.